Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben bunu oynayacağım.
Neydi bunun adı?
Ne diyor?
Parkour. <laughs> Bugün parkur oynayacağız arkadaşlar. Parkur ne? Parkur benim çocukluk arkadaşım, sevgili dostum, gönlü güzel insan Mustafa'nın yaptığı, kendisinin tasarladığı ve satışa sunduğu çok güzel bir oyun. Ailecek eğlenerek vakit geçirebileceğiniz çok zevkli bir oyun. Mücahit tabii şu an onun farkında değil. Hani oyunun kurallarına göre oynamıyor. Ama çok sevdi bunu. Grafikleri o kadar güzel ki şöyle biraz daha yaklaştırayım ben size. Şimdi içinde göstereceğim. Mustafa bizzat kendi çizdi bunu sağ olsun. Böyle bizim hizmetimize sundu.
Ama bunun da bir şey var.
Ne var?
Bunun...
Birazdan temizleyelim. <laughs> Şimdi parkuru ben size açıyorum arkadaşlar. İçlerin içinde neler var? Nidrin isminde de bir şirketini kurdu. Nidrin arkadaşlar bizim köyümüzün bir bölümü. Bir anlamı yok. Ee, çok güzel bir şey yaptı Mustafa. Buradan çok çok teşekkür ediyoruz Mustafa'ya. Böyle şeyleri yaşattı, yaşattığı için.
Hayır.
Mücahit, e, hayvanlarla birlikte mi oynayacağız? Mücahit hayvanlarıyla birlikte oynamak istiyor. dört kişilik oynanabiliyor bu oyun. iki ve dört kişilik oynayabilirsiniz. iki, üç, dört kişilik. Şöyle ben bunu açayım önce. Tek tek kurallarından bahsetmeyeceğim.
Ne oluyor?
Biraz uzar o zaman. Şöyle parkuru bir açayım ben. Parkur bu. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Grafiği görüyorsunuz. Çok güzel bir tasarım. Mustafa'nın kendisinin tasarladığı, çizdiği bir grafik bu. Şöyle Mücahit sana doğru nereden başlayacağız?
Bu da töpe arkadaşlar.
Şöyle. Evet arkadaşlar, burada da köprü var. Tekrar gösterir misin?
Bu töpe arkadaşlar.
Köprüye gelince ne yapıyoruz Mücahit?
Şuradan şuradan diyoruz.
Evet. Bu oka gelirsek kural bu arkadaşlar. Tam bu oka gelirseniz zar atıyoruz. Mesela üç geldi, tam buraya geldiniz. Köprüden geçip diğer e, yarışmacılara on dört sayı mı ne fark atıyordunuz? on dörttü galiba. Çok güzel tasarlamış sağ olsun Mustafa. Mücahit sana şöyle çevireyim bunu. Şimdi içinde neler var? Nasıl oynadığımızla ilgili yine kuşa kağıda basılmış çok güzel bir kağıt var.
Ama çok gene.
Mücahit göstererek yapalım arkadaşlara, merak ediyorlar. Benim en sevdiğim, hayran kaldığım yeri burası. Porselenden yaptırmış bunları Mustafa. Bunlar porselen, boyattırmış bu şekilde. Kütahya'dan mezun, Kütahya'daki hangi üniversiteydi? Kütahya Üniversitesi'nden mezun, unuttum adını. Ee, oradan mezun olduğu için bu porselenleri kendisi yaptırmış. Bu porselenler bir kişiyi temsil ediyor. Zarımız var. Çok küçük bir tanıtım kartı ve parkurun kartları var. Bu kartlarla ilgili görevler var. Başka bir şey yok. Ya şu tasarım falan gerçekten çok güzel arkadaşlar. İçini göstereyim. Çok profesyonelce hazırlamış sağ olsun Mustafa. Şimdi nasıl oynanıyor? Mücahit.
Ne?
Kırmızı nerede?
Burada.
Sende mi kırmızı? Koy buraya.
Yatın.
Şuraya koy. Evet. Şuradan başlayacağız. Pardon, bunu ters çevireceğiz.
Bu ne?
Zar nerede? Zar burada. Seninki kırmızı mı olsun? Nasıl oynanıyor? Çok kısa anlatacağım ben size arkadaşlar. Çünkü uzun süren bir oyun. Yani e, YouTube'a bir saatlik video atamam şimdi.
Sen ne istiyorsun?
Ben hangi renk istiyorum? Ee, ben mi oynayayım, hayvanlarla mı oynamak istersin? Şimdi kaç kişiyiz bir say bakalım. Hayvanlarla birlikte kaç kişi olduk?
Bir, iki, üç, dört, beş.
Kaç kişiyiz?
Beş.
beş kişiyiz. Peki burada kaç tane taş var?
Hmm, dört.
dört. Bir kişi oynamayacak o zaman. Kim oynamasın?
Hmm,
İstersen ben oynamayabilirim.
aslan olmasın.
Aslan. <laughs> Aslan oynamasın. Peki. O zaman ördek hangi rengi seçsin? Ördek hangi renk?
Hmm,
Ördek hangi renk? Onu söyle önce.
sarı.
Ördek sarı. O zaman sarıyı mı seçsin?
Hmm.
Peki. Sarı taş ördeğin arkadaşlar. Evet. E, ayıcık hangi rengi seçsin?
Hmm,
Sarı için başlama noktası burası. Çok zevkli bir oyun arkadaşlar.
mavi.
Mavi. Ayıcık maviyi seçti. Sarı, mavi. Sen hangisini seçiyorsun?
Hmm, ben de kırmızı.
Kırmızı değil.
Kırmızı.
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 Yavaş yavaş çıkacak. <laughs> Az kaldı. Ben de yeşili seçtim. Şimdi arkadaşlar zar atarak başlıyoruz. bir ya da altı gelmesi gerekiyor başlamamız için. Öncelikle ben atıyorum Mücahit. Attım. iki geldi. Ben yapamadım, başaramadım. Sıra sende. iki geldi, başaramadım. Şimdi ayının yerine at bakalım. Sen kırmızıyı buraya koy. Burada durmalı kırmızı. Evet. Şimdi ayının yerine at bakalım. Hop, ayı attı. iki geldi. Herkes iki getiriyor.
<laughs> Hmm, iki.
<laughs> Kaç bu? At bakalım. Bir de ördeğin yerine at. Ben bunları kaldırayım. Yani görüyorsunuz Mücahit bundan bile zevk alıyor. Ama tabii biz bunu da eğitime çeviriyoruz.
Aa, benim bir.
Vay, çak ördek bir geldi, başlayabilirsin. Ördeğe bir geldiyse buradan başlıyoruz. Sırada yine ben varım. Ben attım.
Happy happy.
Bir geldiği için ördek başladı. Dört geldi, başlayamadım. Sen at. Dört geldi, başlayamadın. Hep dört geliyor. Ayı atsın. Hop. Bakalım kaç gelecek. Dönüyor. İki geldi. <laughs> Sırada ördek. Ördek başladığı için o devam ediyor.
iki geldi. bir, iki. Ördek ikiye geldi. Ben tekrar attım. altı geldi. Ben çıkıyorum. Yeşil benimdi. Çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altıya geldim. altı geldiği için tekrar atıyorum arkadaşlar. beş, bir, iki, üç, dört, beş. Vay canına, kart çek. Bir tane kart çekeceğim. Şimdi kartlar burada arkadaşlar. İşte bunu göstermek istiyordum. Diğerleri zaten basit. Ee, hani mesela burada üç çarpı ileri diyor. Bu trambolin bunlar. Ee, attığınız zarın üç katı ileri gidiyorsunuz.
Bir tane daha var arkadaşlar. Burada da var.
Aferin sana oğlum. Bakın Mücahit gösteriyor.
Burada da var.
Şöyle kaldırayım mı azıcık? Göster trambolinleri oğlum. İleri ya da geri götürüyor sizi trambolinler.
Burada, burada var. Başta burada var, burada.
Ne yazıyor oralarda?
Üç.
Yanında ne var üçün?
Üç.
Ne var?
Onun adı neydi? Üç.
X. <laughs> X üç çarpı. Şimdi kart çekiyorum. Benim yerime bir tane Mücahit çeksin hadi. Şöyle bir karıştırayım. Hiç karıştırmamıştık. Mücahit bir tane kart çeker misin benim yerime? Oku bakalım ne yazıyor. Okuyamayacak tabii ki. Ver bakalım. Şimdi arkadaşlar kartlara da şöyle küçük simleyler koymuş. Çok güzel. Mesela bana gelen de gülücük var. Gülücük ne anlam? Gülücük ne anlama geliyor? Güzel bir şey. Bazıları mesela farklı bir şey göstereyim. Tek tek dediğim gibi açıklayamayacağım. Mesela şu. Bunda üzgün. dört adım geri git yazıyor. Tekrar koydum. Bana gelen de ne yazıyor? Zar at ve gelen kadar öne ilerle. altı gelirse tekrar zar at. Şimdi zar atacağım. Ben neredeydim? Buradaydım. Tekrar atıyorum. altı geldi. Tekrar atacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tramboline gelseydim tekrar zar atacaktım. Çarpı üç. üç ile çarpıp o kadar ilerleyecektim. Tekrar zar atıyorum. iki gelirse köprüden geçeceğim. bir ya da diğer rakamlar gelirse köprüden geçemeyeceğim. bir geldi. Bu kadar ilerledim. Sonra ne yapacağım arkadaşlar? Bunu tamamlıyorum. İşte burada daha güzel şeyler var. Kartlar çekiyorsunuz yine. En son buraya gelen birinci oluyor. Çok zevkli bir oyun. Ee, yani e, tabii e, iddia işin içine girerse işler karışıyor. İddia şeklinde oynamıyoruz. Sadece çocuklarla hoş vakit geçirmek için oynuyoruz bunu. Ee, bu şekilde e, güzel bir oyun, grafiği çok çok güzel tasarlanmış. Tekrar tekrar söylüyorum. Şuradaki güller falan o kadar güzel hazırlamış ki yani Mustafa, ellerine sağlık. Ee, bugün de böyle bir video çekelim dedik. Uzun zamandır aslında düşünüyordum da Mücahit hazır değildi buna.
Bak burada, burada çiçek var.
Evet oğlum, çiçek var. Ben şunları toplayayım. Sen biraz bir çiçeklerden, e, sonra sudan bahset. Suyu dikkatini çekmişti Mücahit'in. Biraz arkadaşlarına anlatır mısın bunu?
Ne gelmedi?
Neler var bize göster.
Şu var.
Başka?
Hmm. Yemek var.
Yemek. Kimin yemeği onlar?
Hmm. Şunların.
<laughs> Taşların yemeği mi?
Evet.
Tamam, biz bunu oynamaya devam edelim. Şimdi kapatalım. Ee, devam ederiz biz artık ayıyla, ördekle yine oynarız. İnşallah biraz daha büyüdüğünde gerçekten kurallarına uygun şekilde oynamaya devam ederiz. Ee, arkadaşlar e, bu oyunla ilgili parkurun e, siteli, site ismi, işte Facebook, Instagram hesapları gibi linkleri, satın alabileceğiniz linkleri açıklamaya ekleyeceğim.
Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye.
Alıp güzelce oynayabilirsiniz.
Bye bye.
Özellikle bu evde kal günlerinde e, televizyon açıp bir şeyler izlemektense, çocuklarla böyle boş zaman geçirmektense hani biraz daha eğlenceye döküp bu tarz oyunlar oynayarak gelişimine de katkıda bulunabilirsiniz. İşte buradaki gül dedik, resim dedik, renkler, sayılar, çocuğa sayı öğretebilirsiniz. Mesela zarı attım. Kaç geldi?
Bir.
bir. Kaç geldi?
Üç.
üç. <laughs> Anında biliyor yani üçü. Ne yapacak? üç tane gidecek. Gelişimi için oldukça güzel bir oyun. Zevkle oynayabileceği bir oyun. Bu şekilde Mustafa'ya teşekkür edelim. Mustafa'ya selam gönderelim. Mustafa'ya selam gönderelim mi?
Evet.
Söyleyelim, ne diyelim?
Hmm.
Ne diyelim Mustafa abiye? Hatırladın mı Mustafa abi? Yazın oturmuştuk hani bahçede. Görünce hatırlarsın. <laughs> Şimdi unuttu. Buradan Mustafa'ya, ailesine çok selam gönderiyoruz. Teşekkür ederiz böyle bir şey hazırladığı için. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın. Sen de söyle.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.